Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben PK XD Şehri. Evet arkadaşlar, bugün partilerden arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, partilerden şunu yapacağız. Pet alacağız. Peki vereceğimiz pet hangisi olacak derseniz arkadaşlar, ben şu peti vereceğim. Şu peti vermeyi düşünüyorum. My Melody kedisi, binek. Ne verecekler acaba? Onu merak ediyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk benim bir tane parti bulmam lazım. Arkadaşlar bulacağız bir dakika. Evet. Kusha diye bir kişinin partisine girdik. Tabii ki de PK XD'den atıldık. PK XD'den ne beklersin ki? Yani çok mantıklı değil mi? PK XD'den ne beklersin ki? Yok. İstemiyorum yani şuradakileri. Bildirimleri kapatıyorum. Hala geliyor. Dur, YT'ye gittim. Evet, yer varmış. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Arkadaşlar bu YT ne yapıyor? Gidiyoruz. Hediye verecek sanki. Hediye vermez dedim. Ha. Evet arkadaşlar, gördü cevabı. Şimdi ben gidiyorum ama. Çünkü arkadaşlar gereksiz yani, ben böyle partileri sevmiyorum. Kusur sahaya gidiyoruz. Ya ben bir daha bu kişinin partisine gitmeyeceğim. Partide falan değil mi yoksa? Partiye gitmeye çalışıyoruz, gidemiyoruz. Eva'nın arkadaşım olduğunu çaktırmayın. Arkadaşlar dur, YT'ye gidemem. XX Utku XX'e gidelim o zaman. Arkadaşlar.
İnşallah birileri vardır dedim ama çok güzel kişiler var. Oy. Arkadaşlar. Güneş ayıcı var ama almam. Çünkü geri gelecek. Goril kediye verir mi be? Dalin. Dalin yeter. Goril. Arkadaşlar hiçbir şey demeyin. Ben ona fena şeyler vereceğim şu an. Çok ihtiyacım var. Bende yok. Bende yok demeye çalışıyor arkadaşlar bize ama ben şunu da çok merak ederim. O değerli mi? Ona göre alayım da. Arkadaşlar Rabia diye birisinde şu yeni gelen petlerden var. Ona Hello Kitty'nin binek olmayan bir petiyle verir, bence alabilirim. Rabia kabul etsene. Arkadaşlar hangisine ben attığımı unuttum istek. Heh. Daha doğrusu kaybettim onu. Heh, Rabia'cığım sakin ol şu an. Sen sadece o yeni gelen peti koy. Yeni gelen peti koy. Onu düşün, onu düşün. Yeni gelen peti düşün. Puh sana Rabia. Bence bir tane şimşek neden olmasın? Şimşek Pegasus'umuz neden olmayacakmış bizim binek? O bir tane neden? İki tane. Ne olmasın ki arkadaşlar, azıcık boğazım ağrıyor, o yüzden kısık konuşuyorum. Arkadaşlar boğazım ağrıyor, geçmiş olsun demek için abone olup like atabilirsiniz. Arkadaşlar evet. He dur dur bir şey göstereceğim sana. Senin şeyin çok da umurumdaydı ya. Senin şeyin çok da umurumdaydı. Al sana bomba.
Arkadaşlar, yeni güncellemeyi gösterdim mi ben size? Arkadaşlar göstermedik. Hadi o zaman ben yeni güncellemeyi göstermeye gidelim. Benim şaka şaka daha gelsin ama ilk gün çekeceğim. Ama bir şey almayacağım. Sadece göstereceğim neler gelmiş. Reklam izleye izleye gösteririm. Reklamlarda keserim. Sonra gösteririm. Arkadaşlar hastanede ama anlatayım şu an yeni güncellemeyi. Bir tane dans seçmem lazım. Evet arkadaşlar. Kendim istedim. İyi ki de iyi oldu atılmam evden. Arkadaşlar yeni güncellemede hastane geliyor. Şimdi telif atmasınlar. Arkadaşlar ya da biz şöyle yapalım. Ben çıkayım. Arkadaşlar böylece görmüş oldunuz. Orayı göstermeyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanmayanlarınız için bu da benim kanalım. Evet arkadaşlar. Özgüç TV'den bakmak istiyorum. Özgüç TV'den ben sadece alacağız. Altta da Özgüç TV tabii ki etiketleyeceğim. Arkadaşlar şimdi geçelim. Çünkü göstermem yasak gibi bir şey. Arkadaşlar durun. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika hemen düzeltelim. Teşekkürler bu arada yeni güncelleme. Arkadaşlar biz böyle yapalım. Güncellemeni göstermelerini bekleyeceğiz. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar tüm ayıcıklar geliyor. Arkadaşlar bakın direkt şöyle göstereyim. Dev spoiler'dan. Arkadaşlar direkt gösterelim. Evet arkadaşlar. Bu uykulayıcı bunlar var. Bu kadar arkadaşlar. Bazı arkadaşlar PK XD'de de kapanışı yapalım oyundan atarak kendimize. Evet arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.